Arkadaşlar bugün bir yarışa gireceğim, yani bir yarışmaya yarışacağım. Yani böyle bir kuş yarışı. Ama kazanırsam like atıp abone olacaksınız. Umarım sözünüzü tutarsınız. Ben de umarım kazanırım. Benim için dua edin, tamam mı? O zaman başlayalım. Arkadaşlar ben kendim için dua ediyorum. Umarım siz de dua ediyorsunuzdur şu an. O zaman başlıyor yarış. Arkadaşlar bu yarışı kazanmak zor da o yüzden söylüyorum. Yani belki size kolay geliyor olabilir ama bana gelmiyor. Çünkü beni her an geçme ihtimali ihtimali var yani. Aslında çok da yok da işte yani orta yani. Bazen bir yere çarpabiliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok teşekkür ederim dua ettiğiniz için. Hmm. Şimdi abone olup like atabilirsiniz. Evet. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bay bay.